Merhaba arkadaşlar. Vietnam vizesi nasıl alınır? Ee, bunu size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu sayfayı bulmanız lazım. Yani bu sayfa nedir? E-Visa Go Vietnam diye e, Vietnam devletinin sayfası. Burada öncelikle yapmanız gereken bir fotoğraf çekmek. Yani bu fotoğraf şu boyutlarda olacak. Ee, büyük olursa, yani size olarak büyük olursa hata veriyor. Küçültüp tekrar yükleyeceksiniz. Bu da e, pasaportunuzun ilk sayfası. Yani isminizin yazdığı ilk sayfa. Burayı da aynı şekilde fotoğraf çekip yüklüyorsunuz. Daha sonra işte Visa Type diyor. Buradan e, tek giriş veya çoklu giriş isteyebiliyorsunuz. Tek giriş isterseniz single entry, çoklu giriş isterseniz multi-type entry diyorsunuz. Ben single girdim. Burada işte e, single visa tek giriş yirmi beş dolar artı proses, yani işte oradaki ücretler. Yani bu aşağı yukarı yirmi sekiz dolar falan yapıyor toplamda. İsminizi yazıyorsunuz. Burada işte erkek bayan, erkek veya bayan olduğunuzu belirtiyorsunuz. Soyadınız, doğduğunuz yer, uyruğunuz, işte hangi şeye aitsiniz diye, din mensubuna. Sonra sırayla işte buradan seçiyorsunuz Türkiye. Buradan sırayla e-mailinizi yazıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken, Hotmail'i kabul etmedi. Ben Hotmail vardı. Hotmail yazdım. Hotmail kabul etmedi. Ben e, sonra Gmail almıştım. Gmail'i kabul etti. Gmail'den devam ettim. Sonra burada işte sırayla gidiyorsunuz. Bunu Türkçe'ye de çevirebiliyorsunuz. Türkçe'ye çevirip de yapabilirsiniz. Zor bir şey yok burada. Sadece gerekli yerleri doldurun. Doldurabildiğiniz kadar fazla doldurun. Ben mesela ilk seferde alamadım. Alamayışımın sebebi de şuydu. Burada e, oradaki kalacağım adresi, ben Booking'den bir otel ayırtmıştım. Bu otelin işte ne bileyim adresi, işte Booking'de yazan adresi girdim ama orada böyle çok detaylı bir adres yazmıyor.
Detaylı bir adres yazmadığı için de adamlar tekrar geri gönderdiler. Ve daha detaylı bir adres yazmamı. Bir de burada şey var. Doğum tarihiniz. Bu doğum tarihinizi yazarken bu bayağı zor oluyor yazması. Yazıyorsunuz, tekrar kendi kendine sonra geri değişebiliyor. Yani sebeplerden biri de buydu. Benim yapamama sebeplerimden biri. Doğum tarihini yazdım ama sonradan değişmiş bu doğum tarihi. Ee, tekrar bana geri geldi ve doğum tarihimi e, tekrar yazmamı istediler. Sonra tekrar yazdım, düzelttim. Şurası. Tekrar yazdım, düzelttim ve e, bu sefer oldu. E, sonra şurada aşağıda bir de size söyleyeceğim. Bu sayfa geçtikten sonra, tabii ben geçemiyorum şu an. Ödeme sayfası geliyor. Buradaki ödeme sayfasında e, kart seçenek, tabii kartla ödemek durumundasınız bunu. Kartların içinde e, mesela Mastercard kabul etmedi. E, İş Bankası'nın Visa kartıyla ödemek zorunda kaldım ben. Yani çünkü e, o kartı nedense kabul etmiyor Mastercard'ı. Visa kart olması lazım. Visa kartınız varsa e, daha kolay. Yani kolay değil de ödemeyi öyle yapabiliyorsunuz. sekiz yüz elli dört sekiz yüz elli beş lira gibi bir şey tuttu benimki. İşte hesapladığınızda da yirmi sekiz dolar gibi bir rakama geliyor. Bu da büyük bir ihtimal yirmi beş dolar e, pasaport, e, vize için istenen para. Diğeri de e, büyük bir ihtimal bankanın falan kestiği şeyler olabilir üç dolarda. Ondan tam emin değilim. Çok da bakmadım. Ee, başka dikkat etmeniz gereken şey dediğim gibi işte bu ilk öncelikle ben mesela fotoğraf çekinmiştim. Ee, bu pasaport için pasaportumu da yeniledim. Öbürünün tarihi geçmişti. O fotoğrafın bir resmini çektim. Sonra pasaportun resmini çektim. İlk öncelikle işe bununla başladım. Bilet de almıştım ama bileti tabi burada biletiniz var mı diye sormuyor. Yani e, seyahat biletinizi sormuyor. Sadece seyahat sigortanız var mı diye soruyor. Seyahat sigortası ben yaptırdım. Seyahat sigortasında da o kadar çok seçenek var ki en ucuzu e, otuz beş euro ile Quick sigorta mı, öyle bir sigorta olsa gerek. Ya ben bunu da çok seçmek istemiyorum çünkü e, sigortacıyla konuştum. Sigortacı bana şöyle diyor. Yani şimdi sen diyor e, bunu alacaksın ama burada diyor sana bir şey olduğunda sen bu parayı ödeyeceksin. Yani e, Tekrar Türkiye'ye döndüğünde işte elinde evrakların olacak. Buradan faturanı alacaksın. Gittiğin hastaneden ya da gittiğin yerden e, resim çek bana diyor ya da e, görüntülü konuşalım diyor. Sigortacı arkadaş her türlü yani e, elinde bilgin olması lazım ki e, geri döndüğünde bunları e, sigortadan alabilesin. Yani karşılayabilesin. Yoksa aksi takdirde sana e, inanmıyor tabii sigorta şirketi e, ve bunları vermek istemiyor sana. Onun için aklınızda bulunsun. Öyle bir şey olduğunda e, faturasını, evraklarını, her şeyini tam almanız gerekiyor. Hastanenin, gittiğiniz hastanenin veya gittiğiniz yerin her neyse. Ancak o şekilde tekrar döndüğünüzde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Yani oradan dönmeden bu işlemleri de yapamıyorsunuz. Yani orada ha benim sigortam vardı falan deyip olmuyor. Yani o şeylere iyi bakın. Çok seçenek var. Şöyle ki yani dediğim gibi otuz beş eurodan başlıyor. Yani bin iki yüz bin üç yüz liradan başlıyor. Aşağı yukarı beş bin küsür liraya kadar sigorta var. Tabi bu kalacağınız güne göre de değişiyor. Yani burada bir hafta kalırsanız farklı fiyatı var. Bir ay kalırsanız farklı fiyatı var. Bir yıl kalırsanız farklı fiyatı var. Yani zaten bir yıl değil de altı aydan sonrası zaten bir yıl çoğunluğu. Yani bazı sigortalar hep bir yıl diye geçiyor. Yani siz orada sadece seçenek koymuş. İşte bir ay yüz seksen gün öyle seçenekler var. Onlardan birini işaretliyorsunuz. O zaman fiyatı düşüp yükselebiliyor ona göre. Başka dediğim gibi bilet olayına bakmıyorlar burada aldığınız bilete. İlk başta bunları dediğim gibi yüklüyorsunuz. Bu olmazsa tekrar size'ını küçültüp yeniden yüklüyorsunuz. Ee, sonra buradaki şeyleri ne kadar doğru yazarsanız buradan Türkçe'ye de çevirebiliyorsunuz. Ben bunları hepsini telefondan yaptım. Yani bilgisayardan yapmadım. Buradan devam ediyorsunuz. Sonra işte bunları yazdıktan sonra burada e, seçilmesi gereken, yani e, şurada yıldız işareti var. Bakın görüyorsunuz herhalde. Bunları kesinlikle doldurmanız lazım. Yani bazı yerlerde de yıldız işareti koymamış. Yani mecbur değilsiniz ama yine de doldurabildiğiniz kadarını doldurun ve doğru olduğundan emin olun doldurduğunuzun. Zaten bu sayfayı geçtikten sonra size tekrar bu sayfanın e, ön izleme şekli gelecek. Orada tekrar bunlar doğru mu yazdıklarınız gibi bir şey soracak. Sonra ödeme sayfasına geçeceksiniz. Ödeme sayfasında dediğim gibi Mastercard e, geçmiyor. Visa kartla ödeme yapacaksınız. Bu şekilde e, göndereceksiniz. Gönderdikten yaklaşık iki gün, üç gün sonra bana tekrar dediğim gibi doğru yazmam için tekrar geri geldi. Size bir kod veriyor. Bu kodla tekrar giriyorsunuz. Yani orada e, şöyle sadece yazdığınız şey e, Mail e, size takip numarası veriyor. Takip numarası e, ve doğum tarihinizi yazdıktan sonra zaten e, girdiğinizde o sayfaya girebiliyorsunuz. Sizin kendi yazdığınız sayfayı düzeltiyorsunuz. Tekrar gönderiyorsunuz. E, aksi takdirde zaten o sayfaya girmeniz mümkün değil. Yani gönderdikten sonra tekrar o sayfaya giremiyorsunuz. Ta ki onlar gönderene kadar. Yani bunu da bilin. Yani tekrar o sayfaya girmek istediğinizde işlem yapılıyor gibi e, bir ibare çıkıyor. Onun haricinde o sayfaya tekrar giremiyorsunuz. Hani ben bunu gireyim de ya yanlış yaptım düzelteyim diye bir seçeneğiniz yok. Onu da e, bilmeniz lazım. E, buralar böyle. E, dediğim gibi üç gün dört gün sonra e, vizeniz size geliyor. Yani vize dediğim aslında bir vize gelmiyor. Şöyle bir e, antetli kağıt gibi düşünün. Oraya isminizin, soy isminizin işte yazıldığı e, böyle bir P D F dosyası geliyor. Bunu artık alır mısınız, çıkartır mısınız, download mı edersiniz? O size kalmış. Vallahi gittiğimizde biz de göreceğiz. Ona göre e, ben de daha ilk gideceğim. Yalnız bunları tabii gitmeden almak gerekiyor. Özellikle de Vietnam vizesini. Vietnam vizesi dediğim gibi yirmi beş dolar. Yani bu yirmi sekiz dolara mal oluyor. Mesela diğer ülkelerin vizeleri daha pahalı. Ben aynı zamanda Kamboçya'yı da aldım. Kamboçya kapıdan da vize veriyor dediler ama ben e, Kamboçya vizesini de aldım. Çünkü ben e, Tayland'da aldım biletimi. Çünkü en ucuz bilet buraya. Yani direkt Vietnam'a alırsanız yirmi yirmi beş bin lira falan bir bilet. Ya da ne bileyim on yedi on sekiz bin liradan başlıyor da olabilir. Çok çok da bakmadım öyle ama e, baktığım kadarıyla minimum on yedi ile yirmi arasından başlıyor. E, sonra daha da yükseliyor bu bilet fiyatları. Onun için ben Tayland aldım. Tayland biletimi on bir bin beş yüz liraya aldım. Daha ucuz da vardı. Indigo e, bir Hindistan şirketinin e, biletiydi bu. E, ben bunu almadım. Neden almadım? Aslında arkadaşlar araştırdığımda arkadaşlar şöyle dediler. E, transit vize olayı gerekiyormuş bazı yerlerde. Gerçi bu, bu gerekmiyormuş bu kadar kısa süre kalırsanız. Hani bu uzun bir süre kaldığınızda, atıyorum bir gün falan iki gün kaldığınızda o ülkeye geçmek için, yani transit geçmek için o zaman transit vize gerekiyormuş. Hindistan'da da transit vize almak için yüz dolar vermeniz gerekiyor. Yani bana mantıklı gelmedi. Gerçi istemiyorlar ama istemiyorlarmış. Ben gitmedim. Onun için de bu bileti de onun yüzünden almak istemedim. O riske girip. Ama giden arkadaşlar böyle bir şey olmadığını söylüyorlar. dokuz bin yedi yüz liraya kadar bilet vardı. Indigo'da e, en ucuz biletli satan şirket bu. E, Hindistan aktarmalı gidiyor.
Hindistan'dan aşağı yukarı on beş, on beş saat, on altı saatte giden, en kısa on dört on beş saatte gidenler var. Onun üstü on yedi yirmi saate kadar çıkıyor bekleme süreniz. Onun için de almak istemedim. Benim aldığım Etihad'dan aldım ben. O da on üç saat gibi bir şey yazıyor orada. Yani direkt giderseniz de on saatte, dokuz on saatte gidiyorsunuz. Yani on saatle on üç saat arasında bana göre çok bir fark yok. Onun için ben, e, daha ucuz olanı tercih ettim. Yani Etihad değil de Thai Hava Yolları'ndan alırsanız on dört bin küsür liraya direkt uçma şansınız var. Ama Tayland'da tabii ki. E, Vietnam'a değil. Ben, e, dediğim gibi Tayland'da aldım. Birkaç gün, üç beş gün Tayland'da duracağım. E, oradan Kamboçya'ya geçeceğim. Kamboçya'dan, e, Vietnam'a geçeceğim. Tabii ha, bu geçişlerde bir de önemli olan şeymiş. E, burada, e, size soruyor hangi kapıdan gireceksiniz de, yani, e, hava yoluyla giderseniz Ho Chi Minh'den mi gireceksiniz? Yoksa, e, Hanoi'den mi gireceksiniz? Yoksa işte, e, sınır kapıları var. beş altı tane deniz yoluyla mı gireceksiniz? Bunu, e, kesinlikle doğru belirtmeniz lazım. Aksi takdirde almıyorlarmış. Hatta bir YouTuber'ın videos-, videosunu izlemiştim. Orada bayağı bir zorluk çıkardılar ve almadılar içeri. Çünkü orayı yazmamış kapı olarak. O kapıdan gireceğini. Bunu iyi bakmanız lazım. Ee, nereden gireceğinizi kesinlikle bilmeniz lazım. Havayolu şirketiyle gidiyorsanız zaten direkt havayoluyla ya Hanoi'den gireceksiniz ya da Ho Chi Minh'den gireceksiniz. Yani iki seçeneğiniz var. Ee, bunlarda bir şey yok. Bunlar gayet kolay ama karayoluyla gireceksiniz benim gibi. Hani mutlaka gireceğiniz kapıyı kesinlikle doğru yazmanız lazım. Gümrük kapısını. Ben, e, Kamboçya'dan, e, karayoluyla gireceğim için araştırdım. O kapı ismini buldum. Tabii bunları telaffuz etmesi zor. Tabii bilmiyorum şimdi tam olarak unuttum ismini ben de. E, o kapıdan gireceğim. E, bu dikkat etmeniz gereken kısımlar. Bunlara dikkat ederseniz başka hiçbir zor tarafı yok. Size gönderiyorlar bunu hemen. Sizin de bir vizeniz olmuş oluyor. Kamboçya bundan daha da kolay. Yine Kamboçya'da e-vize. E, Kamboçya'nın e-vizesi otuz altı dolar. Kamboçya'da bu kadar da yazmanıza gerek yok. Yani bu, e, doldurulması gereken alanlar var. Adınız, soyadınız falan. Onları dolduruyorsunuz. E, diğer böyle doldurulmayacak hani istemediğiniz yerler var. Yıldız işareti olmayan. Oralara yazmasanız da, e, çok bir şey, e, şey olmuyor Kamboçya'da. Onlar daha çok herhalde böyle paraya dayalı, e, şey yapıyorlar. Bu yani turistleri parasını versin gibisinden. Çünkü orada e, kendi sayfasında e, diğer yerlerin fiyatları da var. Mesela orada gideceğiniz işte e, tapınakların fiyat şeyleri de var o sayfada. E, o da bayağı pahalı. Kamboçya'nın genelde pahalı olduğunu söylüyorlar. Ama tabii neye göre pahalı, neye göre ucuz onu bilmiyorum. Gittiğimizde göreceğiz. E, ben vizemi böyle aldım. E, kolay. Yani zor bir şey yok. Öncelikle bu sayfaya giriyorsunuz. Bu sayfadan dediğim gibi bunları yapıyorsunuz. Yani basit şeyler hepsi. Hani zor bir şey değil. Ben telefonda yaptım bunların hepsini. Çünkü telefonda daha kolay oluyor. Çünkü resminizi telefonda, işte pasaportunuzun şeyi telefonda. Yani resim çektiğiniz için hepsi telefonda olduğu için onların. Ben de telefondan yapmayı tercih ettim. Daha kolay oldu. Yani aksi takdirde işte bilgisayara yükleyeceksiniz bu resimleri. Bilgisayardan da yapabilirsiniz isterseniz. Mail adresiniz dediğim gibi e, Gmail kabul etti. Hotmail kabul etmedi. E, girdiğiniz kapıyı kesinlikle doğru yazıyorsunuz. Gireceğiniz kapıyı aksi takdirde e, yanlış bir yerden giriş yapamıyormuşsunuz. E, bunlar, bunların haricinde çok bir şey yok. Bunları doğru yaptıktan sonra, doğru olduğundan emin olduktan sonra e, vizeniz üç dört gün içinde size geliyor P D F dosyası olarak mailinize. Mailinizden ister onu doküman olarak çıkartırsınız, isterseniz de e, orada kalabilir. Herhalde gittiğimizde gösterip bu vizeyi pasaportumuza işleteceğiz. Yani yapacağınız işlemler bunlar. İnşallah herkes kolaylıkla yapar. E, kolaylıkla vizesini alır. Teşekkürler.